Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Engin Kırmızı. Uzun zamandır davası görülen Adnan Oktar yargılandığı mahkemece tutuklandı. Bugün görülen karar davasında Adnan Oktar kaç yıl hapis aldı? Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. iki bin on dokuz yılından bu yana görülen davada sonunda karar verildi. Adnan Oktar'la birlikte yetmiş sekiz tutuklu iki yüz otuz altı sanığın yargılandığı davada karar çıktı. Adnan Oktar'a bin altmış yedi yıl hapis cezası verildi. Adnan Oktar ve ekibinin yargılandığı suçlar eziyet, siyasal ve askeri casusluk suçuna teşebbüs, özel belgede sahtecilik, resmi belgeyi bozmak, yok etmek veya gizlemek, nitelikli dolandırıcılık, kaçakçılıkla beraber bir sürü suçtan yargılanıyordu. Adnan Oktar'ın kedicikleri de itirafçı olmuştu bu davada hatırlarsanız. Davanın sonuçlanmasına milletimiz adına çok sevindim. Umarım diğer davalar da bir an önce gün yüzüne çıkar ve gerekli kişiler cezalarını alırlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlu kalın, keyifli kalın.